Yanımda hiç kimse yok. Başlattım gitti. Popülerlik atan olsun diye.
Selamünaleyküm.
Avrupa mı oynuyorsun Pikachu? Avrupa mı oynuyorsun?
Popülerlik atar mısın?
Efendim? Sana ne atalım?
Popülerlik deli, ben de sana atıyorum. Sen de bana atar mısın?
Karşılıklı atacak mısın popülerlik?
Fury Fury Mustafa atar mısın?
At, at bakalım, biz sana attık, sen de bize at.
Al.
5 tane 5 tane var.
Al attım al.
Merak
5 tane attım Musab. Musab ben sana 5 tane attım, sen bana bir tane attın.
Al al. Al. Al sen de bana at biraz bak. 100 artı verdim. Sen.
Ay yok ben şöyle
Sen.
Bak kaçtı direkt. Şerefsiz deli atıyor lan hep. Allah belanı, adam oynuyor.
Lan
Bok gibi o noob lan, noob mallı.
Noob lan. Fransa.
Hadi arkadaşlar bir oynayalım. Şu gücümüzü gösterelim bebelere. Değil mi arkadaşlar? Of.
Al Hamza al al. Senin dediğin şey. Bu. Bu mu?
Arkadaşlar bu ne ya? Yüküm yoktu arkadaşlar. 40 eksi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar. 11 rütbe arkadaşlar beri. Of. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Götünü. Arkadaşlar size demedim. Mustafa dedim. Arkadaşlar kaç dakika video çekelim? Tamam, bir saat çekelim. Benim babam gelecek birazdan. O yüzden elimi çabuk tutuyorum. Aha.
Güzelmiş. Arkadaşlar bu ne? Yorumlara yazın. Ne alalım? 80 eksi aldık arkadaşlar. Bu kadar şey yarıyor yani.
Bu ne? Şu ne şu? Oğlum. Seç bir. Seç bakayım şeyden nasıl gözüküyor ana ekranda.
Senin ben belanı okudum. Al hadi şey alsana kar. Ana alamıyor.
Aldım salak aşağı mal. Burada.
Buz mu?
Da aşağıdayım. Aşağı inmedim. Beyinsiz. Mal.
Arkadaşlar PUBG Mobile oynarız bir gün. PUBG. Aa, Valorant oynarız. Arkadaşlar benim ikimizin.
Bot oynuyoruz arkadaşlar.
Uğraştı abi. Abi.
Aha bak, aha bak burada. Hı.
Tamam bana ne? Arkadaşlar yani ben bu kadar oynuyorum. 5 attı ne ya? Senin ben götünü sıçayım. Aksesuar böyle. Kar ne ya? Arkadaşlar kar yağdı mı siz oraya? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar PUBG Mobile Lite'de çok kötü bir güncelleme geldi. Bok gibi. Ben bu kadar bokunu görmedim. Arkadaşlar ben oyuna girmemişim. İnşallah girmez arkadaşlar. 3 ne göre elmas kazanır.
Annem geliyor hala.
Arkadaşlar şu biraz sesimi almam gerekiyor. Ne oynamışız? Arkadaşlar hadi başlayalım. Arkadaşlar konuşmayın. Sen de Volkan abinin yerine araba buluyoruz. Arkadaşlar şimdi bitmiyor arkadaşlar. Artık gücüm çıkartırım. Şerefsiz. Arkadaşlar 5. olduk. 5 artıyı kaptık ve bir tek oynayacağım. Biz Colt'u niye oynamıyoruz arkadaşlar? Siz söylemiyorsunuz bana. Sor arkadaşlar. Şimdi şunların benim. Salla. Arkadaşlar bu yeni gelmişti. Yeni geldi mi ya? Yeni gelmedi ya bu. Sonradan geldi.
Dur kanka sakin ol.
Ne ya? Adam mal mı?
Salak kanka bot olduğu için olabilir mi? Mal.
Botlarla mı oynuyorsun? Aa! Arkadaşlar botlarla oynuyor bu kadar mal. Görmediniz değil mi? Ez o zaman. Araçta. Arkadaşlar Mustafa da işte PUBG Mobile Lite oynuyor.
Botla atıyorum.
Light oynuyor arkadaşlar. Light erkek olduğu için biz de bazen Light oynuyoruz. Ne yapalım? Hile zaten. Hileyle Brawl Stars değil mi lan?
Hadi be, bir tane koyacaktım. Abi çok kötü eksi aldık arkadaşlar. Bakmayın. Sakın bakmayın arkadaşlar. Ölürsünüz. Ama 10. sıraya düştük. Arkadaşlar Amber'le oynamamaya çalışacağım. 40 eksi alıyorum arkadaşlar. Bu kadar maldı.
Bu kadar salak.
Ama düşünsene. Sen 10. alıyorsun, 120 eksi alıyorsun. Sonra direkt sıfırlanıyor kupa. Bu ne lan? Adamın adına bak. Boktan yapılmış adamın adı. Senin ben götünü sıçayım. Arkadaşlar Amber'le oynayacağım. Eksi alırsam da bana ne arkadaşlar. Bas şuraya arkadaşlar. 10.000 tane zaten şeyimiz var. 10.000 30. İşte böyle arkadaşlar başlıyor. Birazdan patlamaz. Oğlum patlamıyor. Boşuna mermi gitti şimdi. Ne olacak? Bir tane 40 daha vurdum mu? Ama mermim bitecek. Bu kadar mallık girme.
Arkadaşlar söz çok kullanıyor. 20 eksi aldık. Çok kötü oldu. Kutu kasalım diyenler. Arkadaşlar bakmayın bile yani. Benim bakmalarından korkuyorum. Search alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bittiler işe.
Ne oldu böyle? Sen beni seviyor musun? Ha böyle.
Arkadaşlar videomuzu hemen yapalım. Of arkadaşlar, gördüğünüz gibi 160 artı aldık arkadaşlar. 160 kafayı yedi arkadaşlar. Kafayı yedi, kafayı. Tamam 11 rütbe aldık, tamam. Salak kafayı yedi bu arkadaş. Bir de bir şey açalım. Şu etkinleştir 11 kadar. Eminim.
Arkadaşlar hepsini. Arkadaşlar neyle oynayalım yorumlara yazın. Arkadaşlar sıçtık arkadaşlar. Dikkat edin, eksiye bakın. 130 160 diyelim 26 arkadaşlar. Arkadaşlar bu hileli olduğu için böyle ben sizin için yükledim arkadaşlar. Böyle böyle train again tercih ama ikincisinde şey yapıyor, açılıyor.
Ne yapıyorsun ya?
Bu da mal gibi doğru ateş ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel değil mi? Bu güzel. Tek boyu buldum. <laughs> Hileyiz babam. Babamlar da 2 saattir gelmedi. İyi gelmediler. Arkadaşlar hilenin tadı çıkmıyor. Taş gene geliyor. Hep aynı olan. Güzel bir altın ol. Arkadaşlar 20 dakikadır çekiyorum.